Ben Nuray Taşdemir, altmış beş yaşındayım. Ablam var, seksen altı yaşında. Ablama bakıyorum. Kayınbabama baktım, anneme baktım, kaynanama baktım. Şimdi de ablam geldi, abilerim bakıyordu. İkisi de rahmetlik oldu. Şimdi yanımda, evimde havlunun içinde sabah kalkar gelirim, sobasını yakarım, yemeğini çayını veririm, çamaşırını yıkarım. Yanımda Allah'ına şükrediyor, yanımda oturuyor. Hastalığı küçükken, bu altı aylıyken ateşli bir hastalığa şey, menengiç hastalığına yakalanmış. Ondan böyle hasta olup kalmış. Annemin yanındaydı. Annem rahmetlik oldu, abimin yanındaydı. O abim rahmetlik oldu, öbür abim aldı. O da rahmetlik olunca ben aldım yanıma. Eşimden Allah razı olsun, anası babası nurda yatsın. Ee, o getir demeseydi ben getiremezdim bunu Erol. Ee, o istedi, ben getirdim. Anneme de baktım. Annem yanımda rahmetlik oldu. Aha, bu şimdi ölene kadar mecburuk bakmıyor. Mecbur bunun başını ben kefinleyeceğim. Aynı çocuğum gibi bir yere gitsem gözüm arkamda kalıyor. Hiçbir yere çıkamıyorum. Bir komşuya gitsem sanki bir çocuğum var evde gibi. İlla ki bunu geleceğim, bir yoklayacağım. Kapısını açacağım, bakacağım. Yediğini yedin mi, karnın tok mu, aç mısın, bir şey istiyor mu? Bunu bir gönülleyeceğim, kapısını kilitleyip çıkacağım. Bunu görmezsem duramıyorum, çocuğum var gibi. Sabah kalkınca diyorum, beni görünce hemen kafayı kaldırır. O gün kafayı kaldırmadı. Aman öldü görüyor mu diyorum. Nefesini dinledim. Çektiğini, çektiğini ağlarım yani. Öldüğü herkesin bir ölüm borcu var Erol. Yani hiçbir gün görmedi. Herkesin şeyinde işte. Onun için acırım, ağlarım diyorum.
Allah hele koymasın da kurban olduğum bunu da kurtarsın, beni de kurtarsın. Çok zor, yaşlıya bakmak çok zor. Allah razı olsun eşimden de getir bak dedi, getirdim. Yanımızda işte bakıyor. Allah bu günlerimizi aratmasın, Allah hele koymasın, ne diyeyim. Buna da zor, bana da zor Erol. Buna da zor. E, verir getirirsem yiyor, getirmezsem ben gelince yatıyor şurada. O da üzülüyor.